Merhaba. Dikdörtgende benzerlik sorusuyla karşı karşıyayız. Sorumuz şöyle. Dik koordinat düzleminde 6 tane nokta işaretleniyor. Sonra köşeleri bu noktalara olan benzer iki farklı dikdörtgen çiziliyor deniliyor. Çizilen bu dikdörtgenlerin benzerlik oranı hangisi olabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi soruda şunu iyi görmemiz lazım. Burada 3 tane dikdörtgen var. Bir yukarıdaki, 2 aşağıdaki, 3 ikisinin birleşiminden oluşan büyük dikdörtgenimiz. Dikdörtgenlerin benzerliğine bakarken şöyle yapıyoruz her zaman. Dikdörtgenlerin uzun kenar bölü kısa kenar veya tersi de olabilir. Kısa kenar bölü uzun kenarlarının oranlarının aynı olup olmadığına bakıyoruz. Yani iki dikdörtgenin benzer olması için ikisinin de uzun bölü kısa oranlarının eşit olması gerekiyor. Şimdi sırayla buradaki dikdörtgenlerimizin uzun bölü kısa oranlarına bakalım. Yukarıdaki dikdörtgenimiz için uzun kenar 6, kısa kenar 4, 6 bölü 4. Sadeleşmiş hali 3 bölü 2. Aşağıdaki dikdörtgenimizin uzun bölü kısası 6 bölü 5 ki ikisinin orantılı olmadığını da görüyoruz. Büyük dikdörtgenimiz için uzun 9, kısa 6 ki bunu da 3 ile sadeleştirdiğimizde 3 bölü 2 olduğunu görüyoruz. Bakın iki tane dikdörtgenimin uzun bölü kısa oranları eşit çıktı. Yani şuradaki dikdörtgenle büyük dikdörtgen benzermiş ve benzerlik oranları 3 bölü 2'ymiş. Yine bir dikdörtgen benzerlik sorusu. Yalnız bu soruda bir de örüntü var. Şöyle ki baştan bir dikdörtgen veriyor. 12'ye 16 kenarları. Sonra dikdörtgeni katlamaya başlıyor. Katlama şu şekilde devam ediyor. Önce üstten alttan birer santim kısaltıyor. 12 10'a düşüyor. Alt taraf yani uzun kenarımız hala 16. Sonra bu sefer sağdan soldan birer kısaltıyor. 14'e düşüyor ama sağdan soldan kısaltmayı iki sefer peş peşe yapıyor. Yani üstten alttan bir defa, sağdan soldan iki defa şeklinde devam eden bir örüntümüz var. O yüzden bu soruda çok titiz davranmak ve yazarak mutlaka yapmak lazım. Ve örüntünün devamında hangi adımın dikdörtgenin ilk haliyle benzer olduğunu soruyor. O zaman öncelikle dikdörtgenimizin ilk halindeki kısa bölü uzun oranımızı bir bulalım. Kısa kenarım 12, uzun kenarım 16. 4 ile sadeleştiriyorum. Orantım yani oranım 3 bölü 4. Şimdi örüntüyü devam ettireceğim. 3 bölü 4 oranını bulana kadar. Titiz olmamız lazım, tekrarlıyorum. Yazarak yapacağız. Şöyle başlıyorum. Şimdi zaten burada birinci, ikinci, üçüncü adımlar verilmiş. Şu ana kadar bir defa yukarı aşağıdan, iki defa yanlardan Katlanılmış. Ben dördüncü adımımı yazıyorum. Dördüncü adımda o zaman tekrar yukarıdan aşağıdan katlanılacak. 8 olacak. 10 8'e düşecek. Diğer taraf aynı kalacak. 12 yazıyorum. Ki oranıma da bir yandan bakıyorum. 8 bölü 12 4 ile sadeleşir. 2 bölü 3. Hayır, aradığım oran değil. Beşinci adımdan devam ediyorum. Şimdi 8'im aynı kalacak. 12 2 azalacak. 10. Ki buradan 4 bölü 5 çıkar. Hayır, aradığım bu değil. Altıncı adım 8 yine aynı kalacak. Burası bir defa daha katlanacaktı, hatırlayın. 8'e 8 eşit oldu. Sorun değil. Kare de olabilir. Kare de bir dikdörtgen. Ama orantı, yani oranım tutmadı. 7. adıma devam ediyorum. Şimdi ne olacak? Sıra burada. Burası 2 azalacak. 6, 8 aynı kalacak. Bakın işte burada 6 bölü 8 2 ile sadeleştirildiğinde 3 bölü 4. 7. adımda istediğim oranı buldum. Cevabım Bursa.